Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Tümosan ile devam edelim. Teknik bana Tümosan şirketimiz tarafında ise malumunuz yatay bölgenin altına indiğini, trend desteğinin maalesef altına sarktığını ve bunların olmasını negatif olarak değerlendirdiğimizi ifade etmiştik. Ve hala da şirket maalesef bu trendlerin altına kapatıp kalmaya, 200 günlük ortalamasının altında kalıp düşen bantta bulunmaya devam ediyor. Negatif hala Tümosan. Yani piyasaya gelen alımların hiçbir etkisi Tümosan'a hala yaşanmıyor. Sizlere bir fiyat anlatmıştım, biliyorsunuz ki kanalın içine girmeli, yükselen trend direncinin üstüne atmalı ve düşen bandı kırmalı diye bak 3 tane kriter. Gelin en başından birinciyle başlayalım. Birinci kriterimiz bak 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu noktayı aşmak. Diğer kriterimiz gördüğünüz gibi şuradaki yatay bölgenin altında kalmayan, üstüne atan bir Tümosan görmek. Neden bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 olmak üzere burası. Diğer kriter düşen bant. Bakın 1, 2 ve 3 kez test edilen nokta. Görüyor musunuz? Bak 1, 2, 3 ve 4 kez test edilen nokta. Demek ki ne yapmalı? Bu ilk 3 parametre öncelikle yukarı aşılmalı. Yükselen trend, yatay bölge, düşen trend. Doğru mu? Bunları aşabiliyor mu? Hayır. Temmuz'dan beri. Var mı üstünde kırılım? Yok. Her hafta yayın yapıyorum. Var mı bir değişim? Yok. Borsaya pozitife dönüyor. Anlattığımız fiyatlar aşılabiliyor mu? Hayır. İşte bu yüzden anlattığımız fiyatlar aşılmadığı müddetçe bir beklentiye girmek doğru değil diyoruz. RSI hala yatay banttan çıkamadı. 50 referansın üstünde istikrar sağlayamadı. 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük ortalamalarının üzerinde istikrar sağlanamadı. Yok sevgili dostlar, bunlar olmadığı için de bir beklentiye girmenin doğru olmadığını ifade ediyoruz. Peki hangi fiyatları izleyeceğiz? 123. 15 Aralık'a kadar 125. Fiyatlar bunlar. 125 altında kalmayan, Ocak ayına kadar 135'lerin üstünde kapatan kalan bize bir Tümosan lazım. Bunu yaparsak eğer 125'lerin üstü kapatan çöküşün durmasına, 130'ların üstüne atmak değişimin başlamasına, 135'lerde tahtanın tekrar telafilere, toparlanmalara bu 9 tane kriteri aştığının göstergesi olacağını ifade edeceğiz sizlerle birlikte bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.